Nerede dedim sana? Ne yaptın ona?
Düşündüğün gibi bir şey yok.
Beni aldattın mı?
Emirhan asla.
Her şeyi biliyorum. Barış Saygıner'in yüzünü değiştirdiğini biliyorum. Sesini değiştirdiğini biliyorum. Başına ne geldi diye içim içim yerken kendimde olmadığımı biliyorum. O yüzden...
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Aynadaki Yabancı yeni bölümü ve yeni fragmanı sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Cumartesi günü bizimle beraber olan Aynadaki Yabancı'yı rekorlara doğru yol alırken, peki siz bu rekorun neresindesiniz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi insanlık namına rica ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.